İkinci videomuzla devam edelim. Bu videomuzda klavyeden girilen iki sayının toplamını ekrana yazdıran bir program yazacağız arkadaşlar. Klavyeden iki rakam girilecekse ve bir de bunların sonucu toplamı ekrana yazdırılacaksa o halde bizim değişkenlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu değişkenleri hemen class programının altında int sayı 1, int sayı 2 ve integer sonuç şeklinde 3 tane değişken tanımladım. Bunların önüne bir kavram yazmam lazım. Bunu neden yazmam lazım? Şimdi şurada göstereceğim arkadaşlar. Şurada diyorum ki lütfen birinci sayıyı giriniz. Şurayı alta geçelim. Bu girilen sayıyı biz birinci sayıya, sayı 1'e atayacağız. Sayı 1 convert to 32. Bunun nedenini hemen söyleyeyim arkadaşlar. Convert to 32. Parantezlerimizi açıp kapatalım. Gördüğünüz gibi bir hata aldık arkadaşlar. Sayı 1'i biz girilen ekrandan girilen sayıya kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Buradaki hatamız arkadaşlar, yazımda bir hata yok. Sadece biz static void main altında sayı 1'e ulaşmaya çalıştık. Class programının altında tanımladığımız integer sayı 1'e bir değer atamak istedik. Fakat C# bize hata veriyor. Daha doğrusu hatamız sayı 1'e ulaşamıyoruz. Sayı 1'e ulaşabilmek için şurada arkadaşlar static kavramını yazıyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi sayı 1'in altında az evvel görmüş olduğumuz ekranda kırmızı çizgi, yani hata olduğu, hatayı belirttiği satır ortadan kayboldu. Ben bunu alıp kopyaladığımda sayı 2 için şuraya da lütfen ikinci sayı giriniz diyelim.
İkinci sayı için uyguladığımda yine aynı şekilde sayı 2'nin altında kırmızı bir çizgi ve altta bir hata mesajı. Diyor ki sayı 2'ye ulaşamıyorum. Sayı 2'ye de ulaşmak için aynı şekilde sayı 1'e uyguladığımız gibi sayı 2'nin başına da statik kavramını yazıyorum arkadaşlar. Statik kavramını yazdıktan sonra şu an gördüğünüz gibi yine o hata ekrandan kayboldu. Buraya gelip sonuç kısmını sonuç eşittir. Şundan bahsetmemiştim. Niçin convert yazdığımdan. Arkadaşlar, klavyeden girdiğimiz bilgi string bir bilgidir. Sayı girebilirsiniz ama bunu sayı olarak algılamayacaktır. Yan yana gelen, örneğin 56 girdiğinizde 5 ve 6 karakterini yan yana girmiş gibi algılayacaktır. Convert to 32 metodumuz ise girilen string bilginin, sayısal string bilginin integer tam sayı dönüşümünü sağlamaktadır. Sonuç artık sayı 1 ve sayı 2'nin toplamı olacaktır. Ve yine sonuç kısmının altında hatamızı görmekteyiz. Bu yüzden sonuç değişkenine erişebilmek için başına statik kavramını yazıyorum. Static int sonuç ve artık hatamız ekrandan kayboldu. Şimdi şu kısmı kopyalayalım arkadaşlar. Şuraya gelelim. Girilen sayıların toplamı. Ben string bir bilgi girdikten sonra yanına sonucu koyabilmem için, yani sonucu eklemek için plus işaretini kullanıyorum. Artı diyorum. Bu C Sharp'ta birleştirme operatörüdür. String'den sonra integer bir değişkeni, integer dememe gerek yok aslında. Bir değişken yazacaksam, string bir bilgi yazmayacaksam yanına string'in hemen sonundan sonra plus işaretini eklemem lazım. Sonuç diyorum şimdi. Ben bunu çalıştırdığımda program çalışacaktır. Birinci sayıyı girmemi isteyecektir. İkinci sayıyı girmemi isteyecektir. İkinci sayıyı girdikten sonra program kapanacaktır. Çünkü ben sadece ekrana yazdırma işlemini gerçekleştirdim. Ekranda kalmasını sağlayan console writeLine veya console readkey komutunu yazmadığım için ekrandan kaybolacaktır. Aslında direkt uygulayalım. Ne demek istediğimi görelim arkadaşlar.
Lütfen birinci sayıyı giriniz dedi. Örneğin 100 dedim. Enter'a bastığımda ikinci sayıyı girmemi isteyecek. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. 200 dedim. Ben Enter'a bastığımda bu program kapanacaktır. Çalışmayacaktır demiyorum. Çalışacaktır. Biz sadece ekranda göremeyeceğiz. Enter'a bastım ve program kapandı. Kapanmaması için şuraya console readkey ya da readline komutunu yazıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bu kez F5'e bastım arkadaşlar. Birinci sayı giriniz 10. İkinci sayı giriniz 25. Girilen sayıların toplamı 35 şeklinde yazmayı başardık. Bu videomuzun da sonuna geldik. Üçüncü videomuzda artık metotlara giriş yapacağız. Aslında zamanımız varsa şu anda girebiliriz. Ama ben yine yüklemede sıkıntı olmaması açısından videoyu burada kesmek istiyorum. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.